Aa. Allah. Kaçardım sanki ya. Niye Lux benimle beraber gelmedi ki? Adam niye korktu ki yani Singed'den? Ne yapabilecek Singed? Yani oyuna kötü başlangıç yaptık yani durduk yere. Zer'in de flash'ı yok en azından. Aa. Hı, neyse. Hmm, Gragas muhtemelen bota doğru oynuyor ya. Vision atmam gerekiyor benim. Lux'ın canı niye bu kadar az bilmiyorum. Jarvan'ımız top lane'de kendisini gösteriyor. Hmm, aslında o kadar da <clears throat> yapabileceğim bir şey yok ya.
Let's just say
Burayı hızlıca ittirmemiz gerekiyor. Hmm, alamayacağım gibi. Yani çok beklersem belki alırım öyle.
Abi adamın artık şu ejder alma sevdasından vazgeçmesi gerekiyor ya. Nice. Oyun bir tık güzel oldu. Ama yani şu Jarvan artık Nash'i ping, pinklemesin artık ejderi ya. O kadar gereksiz pinkliyor ki. Bizim Jarvan'a biraz lead atmamız gerekiyor. Adam çok e, pek anlamıyor yani. Mastery oynadığı için ilk defa oynuyor muhtemelen Jarvan'ı. Çok hakim değil. Kazanmam gerekiyor bu oyunu ya. Fight yapmamız gerekiyor. Ama yani niye top side'da fight yapıyorsunuz ki ya? Ama yani nasıl böyle oynayabiliyor ki bu adam? Ulti atabilirim açıkçası ya. Önemli değil o kadar da. Windows harcadım. Hmm, Zeri'nin ultisi yok aslında ya. Açmaları gerekiyor oradan. Aa, Jarvan ölmesine gerek var mıydı ya? Çek buraya, çek buraya. Hmm, Zeri direkt move'layabilir buraya. Muhtemelen istiyorlar bunu ya.
Evet. Okey ya. Win orası bence. Nice. Not bad. Ben gold almadım. Bot wave'imiz gayet iyi bence. Problem yok. Ama takım çok özgüvensiz oynuyor ya. Bir şey yapmaları gerekiyor adamların. O, her şeyi tankleyen benim yani orada. Yani biraz daha öne çıksalar daha iyi olabilir belki. Bence midde hiçbir şey yapamazlar Orianna'ya karşı. Ölmezse bomboş bence, adamlar botta farm almıyor. Okey. Önemli değil. Singed flash'ını harcadık. Kanka bu play ya direkt. Abi ya ölmedi adam. Ölmezse orada okey bence. Oh nice. Okey. Ulti atabilirdim sanki lan orada. Dedim ben ölür belki diye. Yani şey kaybetmek istemedim. Atak, e, Movement Speed kaybetmek istemedim ulti atınca. Dedim auto'yla finish yaparsam. E bir tane kritik çıksa var ya orada. Gale Force alabilirim ya. Çok fazla açıkçası ihtiyacım yok. Ee, Bekleme bu oyunda. Daha çok Movement Speed'im olsa iş yapar. Ulti atayım buraya. Tam buraya geliyor. Aa, yok yemeyecek. Adamlar orada her şeyini harcadı yani. O yüzden kazandık bu fight'lara. Bu wave'i bitirirsem güzel. Gragas geliyor base'den ona. Burada kontrol var. Almayacağım onu ya. Çoksa çok base'im cancellanır. Bu oyun kalitesi biraz kötü evet. Bilmiyorum ya. Oyuncular yani çok tanımıyorum bu kimseyi açıkçası. Supportumuz zaten A D carry main. Yani oyun kalitesi berbat bu oyunda. Adamlar ne var ikinci item. <clears throat> Bana karşı alması biraz garip. Kontrolümü biraz daha saklayacağım belki Nash için, Ejder için kullanabilirim.
Sadece Singed'e dikkat etmem gerekiyor. Flash'ından çok emin değilim Singed'in. Hı. O devam edecekler muhtemelen bot lane'e. O güzel doş lan. Hmm, karşıya red falan alabiliriz belki ya. Kuşları alayım. Flash'im gitti. O yüzden yine dikkat etmem gerekiyor. Clean bitirelim. Yine trollemeyelim bu oyunları da. Aa, çalmaya deneyebilirim ama. Hmm, takım şu an belki siege atılabilir ya. Flash olabilir Singed'in. Vice aldım biraz. Enti kanka. <laughs> Flash'ı yok Gragas'ın. O yüzden şey yapamaz bence bana.
Ah be. Aa, okey. Aa, ölüm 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 ölüm. Shield ver, shield ver. <laughs> Ah. Orianna'dan güzel ulti geldi. Kurtardı beni. <clears throat>
To go dance with me while the finally got some clarity, don't you know?